Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın değerli arkadaşlar, 3 yıl önce Çorlu'daki tren katliamında 25 yurttaşımızı kaybettik Sayın Başkan. Ve Oğuz Arda Sel onlardan birisiydi. Ve annesi Mısra Sel de 3 yılı aşkın süredir adalet mücadelesi veriyor. Adalet mücadelesini şunun için veriyor. Adalet mücadelesi elbette oğlunun ruhunu şad etmek için veriyor ama aynı zamanda bir daha yurttaşlarımız kamu görevlileri görevini ihmal ettiği için ölmesin diye bu mücadeleyi veriyor. Ve sevgili Mısra Sel bu yılda 3. yılında da Ulaştırma Bakanlığı'na bir mesaj gönderdi ve bu mesajı okumak istiyorum Sayın Başkan. Sevgili Mısra Sel'in mesajıdır Sayın Bakan. 7'si çocuk, 25 kişinin öldürüldüğü Çorlu tren katliamı üzerinden 3 yılı aşkın bir süre geçti. Sizler için kaza ve doğal afet olan bu katliamın bir benzerini 4 Temmuz 2021 tarihinde Ankara-Konya hattında bir kez daha gördük.
3 dakika ekstra veriyorum.
Tıpkı Çorlu'daki gibi o hat üzerinde de aşırı yağışa bağlı olarak rayların altı oyuldu. Çok şükür bu kez bir felaketin önüne geçildi. Peki bu felaket nasıl engellendi? Ankara-Konya hattındaki 24 saat esasına dayalı görüntülü güvenlik sistemi sayesinde. Bu kamera sistemi sayesinde hasar önceden tespit edildi ve ekipler müdahale edip seferleri durdurdu. Peki bu güvenlik sistemi Çorlu'da var mıydı? Yoktu. Hatta güvenlik kamerası olmadığı gibi Kapıkule Halkalı tren hattı üzerinde ödenek yetersizliği nedeniyle kusurlu menfezlerin ihaleleri de iptal edilmişti. Yol bekçileri sayısı azaltılmıştı ve hatta hafta sonu yol bekçileri kaldırılmıştı. Yani denetimsizlikle raylar başıboş bırakılmış, treni kullanan insanlar da göz göre göre ölüme atılmıştı. Oysa Sayıştay raporlarında ödenek yetersizliğinin olmadığı çok net görülüyordu. Bütçenin raylara değil, itibara yatırım olduğunu biliyoruz. İşte bu yüzden sizin doğal afet dediğinizde bizler katliam diyoruz. Siz ne kadar üstünüze alınmasanız da evladımın ve 25 canın ölümünün sorumluluğu tamamen Ulaştırma Bakanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları yönetiminin ihmalinden kaynaklıdır. Sayın Adil Karaismailoğlu, katliam döneminde bakan değildiniz. Sorumluluğu üzerinize almıyor olabilirsiniz. Ancak şimdi oturduğunuz o koltuğun sorumluluğunun hakkını vermek istiyorsanız başka acılar yaşanmasın diye bu liyakatsız düzene bir son vermeli ve katliama sebep olanların yargı karşısına çıkarılmasına izin vermelisiniz. Bu milletimize, öldürülen 25 cana ve hayatı yakılan bizlere borcunuzdur.
Unutmayın ki adalet yarınlarda herkese olduğu gibi sizlere de gerekli olacaktır. Sayın Bakan, Oğuz Arda Sel'i ve 25 yurttaşımızı kaybettik. Annesi Mısra Sel'in ve tüm yurttaşlarımızın yüreği kanıyor. Ve ama hala Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün bu konuda yargılanmasına izin vermediniz. Sayın Bakan, yüzleşilmeyen ve hesabı verilmeyen her suç tekrarlar. Bugün Çorlu tren katliamının hesabını vermezseniz yarın başka katliamlarda da yurttaşlarımız hayatını kaybeder ve siz bunlara fıtrata bağlarsınız. Oysa yapılması gereken bu katliamın hesabı verilmesidir ve Oğuz Arda Sel'in ve annesinin yüreklerinin soğutulmasıdır. Bu açıdan size bir kez daha Çorlu tren katliamının hesabını vermeye ve bu konudaki yargılanması gereken kamu görevlilerinin yargılanması için gerekli izinleri vermeye çağırıyorum, adalete çağırıyorum.
Son cümlenizi alalım.
Bu adalet talebi yarın sizden de gelebilir, bunu unutmayın. Bu açıdan sizi göreve davet ediyorum. Saygılar sunarım.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar.